Gençler merhaba. Bu ev ne diye sorarsanız, önceki videoda biz normal hani e, bize raid falan atmaya çalışmışlardı. Onları silemiştim. Burada bir surlu base vardı. Görenler hani yazabilir. Yorumlarda bahsetsin. Çünkü insanlar görsün. Hani burada bir surlu base vardı. Ben oraya falan girmiştim. Oraya arkadaşlarım bir ev yapmış. Şöyle göstereyim. Hani suru da var. Sur kapısı da var. Şöyle bir üç katlı bir ev. Bir tane M P beşimiz var. Şimdi bakalım katlamaya çalışacağız. İnşallah başarılı oluruz. Bakalım abi. Hazmatı çektim.
Tamam.
O bir tek mermi sıkmaz ki. Gel sen şırınga atayım.
Ben de diyorum. Eyvallah.
Ee, kumaş. Okey. Ee, cover var mı?
Cover mı? Cover valla Enes biliyor kanka ya.
Bir de yanıma cross olayım. Çünkü çok naked çıkabilir.
Taş, taş şeye bas.
Bilmiyorum ki ya taş şey. Dur bakayım şu.
Ben biliyor mu bakalım.
Şu sağda.
Ben de bilmiyorum.
Tamam gel gel. Buldum gel. Okey hadi go. Patladı abi bir roam.
Bum.
Arkadaşlar Discord adresimde eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. Rust ile alakalı bilgiler, hangi server'a girmelisiniz, ayarlarımı soranlar da oluyor. Hepsini Discord adresimde paylaştım. Gelmek isteyen açıklamada link var. İyi seyirler. Where is the guy? Adam var sol üstte.
Gördüm. Farm vur, vur o farmı.
O biraz farmer gibi ya kanka ha.
Bir tek, bir tek.
Bir, bir tık farmı var onun ya. Bir, bir...
Durdu abi. Ananı.
Lan ne oluyor?
Farm patlar abi. Beni patlattı.
Oo.
Ha geliyorum bekle.
Bir kişi daha var kanka. Birisini kestim.
Koşuyor.
üç body.
Ölme yakınım, ölme ölme.
Kanka şey bir can.
M P beşin kırılacak. Farkındayım, sıkma da.
M P beşim kırıldı.
Kırıldı mı?
Aha.
Elar loot'u nerede kanka? Elar, Elar'ın üstünde mi adam? Elar'ı çekeyim vurayım.
Şşş. H S attı.
Sol alt.
Kanka. Body vurdum, body vurdum.
A K full cırmış diye düşünüyorum.
Aa, değil.
Çektiler eli.
Hem de karlıkta çektiler.
Evet evet evet. Hani şuradan A K full geliyor şuradan bak. Eğiliyorum. Bam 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 vuruyorum, ölüyor.
Gidelim belisti. Patladı. Bedava A K.
Rüyamda böyle oldu yani.
Elime bir A K geçsin.
Ha.
Ya bitti yani, olmaz.
Kışlıkta keten lan. Sesi bana gelmiyor bile. Burada. Tamam ben öldüm.
Nereden sıkıyorlar o A K'yi? Bakayım.
Terk edilmişin arkasında base var muhtemelen.
Yok, burada base var. Kapılarını pusalım mı?
Olur.
Gel.
Eli nasıl aydınlatıyor kanka? <laughs> Adam tutturamıyor.
Tek kişi düşüyor.
Adam tutturamıyor.
İki kişi. Gel kapılarını pusmaya. Sen sola pus, ben sağa, tamam.
Bir dakika oğlum, heli bizi aydınlatmasın da.
Ne? Bana niye sıkıyor?
Aferin sana. Gir terk edilmişe gir. Tamam tamam döndü döndü. Senden arkası gitti ama. Terk edilmişe girsen geri bak. Sana geri bakar. Bas şırınganı kaç.
Bana niye sıkıyor oğlum?
Bas şırınganı kaç.
Adam var arkada. Allah Allah. Terk edişte misin sen?
Evet evet onun için. Ama adam olabilir. Sen neredesin, öldün mü?
Adama sıkıyor bak.
Öldün mü, hayatta mısın?
Hayır hayır, ölmedim. Bak bak adama sıkıyor.
Tamam.
Ölecek kanka adam. Abi tutturamıyorlar.
Gördüm adamı.
Sıkma kanka.
Oğlum kaçan adamı sıkıyor. Düştü. Cıbılla cıbıl. Aa düştü.
Buraya campleyebiliriz aslında. Adamın adamın lootuna gidiyorum, sen terk edilmişe camp.
Bu dağa çıkacaklar, bu dağa çıkacak.
O da mı? Çıkar evet.
Sen git o adamın lootuna git.
Ben, ben burada ölen adama bakıyorum.
Bak bakayım silahına. Bunlar iki kişi gelecekler. Geliyor adamlar. Dağa çıkıyor. Dağa çıkıyor kanka.
Bulamadım adamın cesedini.
Şşş.
Ha, buldum.
Kanka.
Efendim üstüm çok dolu. Kese yapıyorum ben burada.
Kanka bir tanesini keserim ben. Tamam mı bak.
Bir saniye bekle.
Sana mı sıkıyor?
Bana bana. Diğeri bana fokus şu an.
İki kişiler mi?
Biri.
Burası. Aşağı düştü, aşağı düştü bir tanesi.
A.
Öldü, öldü, öldü.
Çok iyisin, çok iyisin. Yakın yatağımdan geliyorum ben. Ben öldüm içeride.
Bu adam A K'si nerede?
Sana çıkabilirim. Kendi lootuma gidiyorum. Diğerini keserim Engin.
Bu adam hala orada.
Alırsam lootumu. A K'sini bulabildin mi?
A K'si yokmuş, yarı otosu var mı? Yarı otobolt.
Tamam, boltla darlarsan adamı ben keserim.
Kanka darlayacağım da bu adam. Dur bakayım. Abi bu adam A K sıkmadı mı ya?
Güzel abi.
Headshot.
Bir saniye, bir saniye gelme o zaman.
Body düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü. O da düştü.
Nerede? Adam var.
Neli?
A K.
A K iki kişi, A K iki kişi. Elini yakın bak. İki, iki, iki bak. İki ya da bir.
Headshot, headshot. Öldü bir tanesi.
Ölmüş olması lazım. Ölmüş olması lazım.
Bir tanesi öldü. Öldü. İki kişi mi?
Bir öldü, ben bilmiyorum. Senin öldürdüğün sadece onu gö- gördüm.
Tamam bekle.
Benim üzerime biri geliyor, sensin galiba.
Şşş. Gel. Adam var. Ya kanka kaç kişi bunlar ya?
Kanka kalabalıklar. İki kişi düşürüyordu heliyi. Ben anlamadım ya.
Hello. What is your name? My name is Pastor Case. Hello, my name is Pastor Case. How are you? Don't run away.
Sen mi yiyorsun ya Batu? Üstünde adam.
Topladın mı?
Mermi yerde, mermi yerde. Çıktık. Full cir, full cir, full cir, full cir, full cir, A K full cir. Geliyor. Takip edecek beni. Bak.
Kaç kaç gel. Gel.
At arkamda.
Al Python. beş elli altı mermisi ver.
Attım onu. Aldın ya orada. Bu kadar on tane var.
Kaç tane vardı?
on on.
Öldü.
Ne kı?
Bekle dur. Hayır Thompson'da. Bekle.
Elden sesi geliyor.
Bekle dur. Git al sen. Git al.
Hocam.
Gösterme kapıya. Tamam mı? Kapıya gösterme. Sen lootla. Lootla yukarı doğru git.
Tam yat bana.
Kapıyı açtı, kapıyı açtı, kapıyı açtı, kapıyı açtı. Umut geliyorlar, geliyorlar.
Tam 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 yat, tam yat, tam yat, tam yat. At tam iyi. Şşş, tamam şimdi sessiz ol. Sen mi yürüdün? Adam eritme yapacak ama. Ondan kumaş çıkar. Kumaşla da kese basarız. Adam var. Bir tane daha. Hazmat. Hazmat. Gördün mü? Solda bak. Dağın tepesinde.
Gördüm.
Ben gördüm. Sen o madenleri bir yere sakla kanka.
Gördüm.
Yere mere bir yani. Sayfa al istersen onları. Ya da gel fightla kafana göre.
Adam geliyor, iki kişi.
Nereye?
Engin. Daha yeni heli düşen yerde. Oraya doğru bak.
Gördüm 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 ben.
Açık. Gördün mü, heli kazmalıyor galiba. Sıkabilirim. Olduğum yeri işaretliyorum.
Gördüm gördüm.
Madenleri atıyorum.
A K'li var. A K'li A K'li bir tanesi. Şşş.
Dağın üstüne pushuyorlar.
Bekle.
Dağın üstüne pushuyorlar.
Öldü bir tane.
Bir tane daha.
O da öldü.
Tam bitti bitti o kadar. Koşuyorum bekle.
Bir daha gelecek bunlar kanka, gel. Bir daha keseceğim bunları bir tur.
Geliyorum. Kanka bence risk almayalım. Diğer A K'li de gelecek. Bak adamların iki tane madenini aldık.
Yo gelsin keserim.
A K aldın mı sen yerden?
Aldım. Öldün mü?
Dağın diğer tarafında. Hazmatlı. Hayır hayır hayır. Dağın diğer tarafında.
Tamam tamam tamam.
Hazmatlı.
Tamam sana aynen öyle koş. Koş öyle.
Kit at.
Koş öyle koş. Ölme. Ah Cinek ah. Gel buradaki yatağında da o. Alo. Aa, gel.
Engin surları açık. Tarar.
Kestim mi atla geleni?
Oğlum bir kasa maden de var.
Benim üstüm geldim ben geldim.
Al. Şöyle biraz daha atayım. Al. Orayı topla. Çok leş itemleri alma. Gel sonra.
Ne tarafa gidiyorum ya? Yok. Geldi bir kasa vardı benim üstümde orada. Şey düşün, A K öğrenmek ne kadar mantıklı diye düşündüm. Hiç geldi aklıma.
Yok be, yok mu?
<laughs> Hiç yapı çürümesi odun galiba.
Hakarın. Oyunda dış fake çekilmemiş.
Hiç fake şey taunt atmayacağız ya, direkt beşe beş atacağım. İstersen taunt atarım da. Sığmayabilir.
Dur.
Yandan var mı öyle?
Onlar basarken arkadaşlar biz de hemen şuraya bir yapalım evimizi. İnşaat engeli kimin kanka?
Ya bir aldığımız adamlar. Kadın ya.
Ben sadece taş alacağım. Bende jeki var oğlum, her şeyi al.
Nasıl öyle?